Merhaba değerli arkadaşlar, ben Ertuğrul Zengin. Bugün sizlerle Kırgızistan-Tacikistan arasındaki sınır olaylarıyla ilgili haberleri paylaşacağım. Şu an Kırgızistan'dan canlı yayınla karşınızdayım. Evet, 2 gün önce başlayan olaylar Kırgızistan'ın Batken şehrinde şu an hala devam ediyor. Yok, şu an etmiyor. Durduruldu, ateşkes yapıldığı söylendi. Ama 31 kişi vefat etti. 31 kişinin ölümüyle sonuçlandı. Ve buradaki mesele şu. Haritayı da burada görüyorsunuz. Şurada Batken şehri, burası da Tacikistan, Kırgızistan ve Tacikistan'da şöyle bir tane şehir var burada. Yani hepsi birbiriyle iç içe olduğu için çok problemler çıkıyor burada. O yüzden de sürekli durmak bilmiyor. Bazen küçük çaplı ateşler ediliyordu şahıslar üzerinden. Ama bu son 2 gün ise bu tamamen devlet destekli oldu Tacikistan'da. Tacikistan askerleri ve Tacik halkı ateş etmeye başladılar ve evleri yangına verdiler. Burada birkaç video var, onları göstermek istiyorum size. Hem durumu daha iyi görmüş oluruz. Burada Tacikistan'daki birisinin yapmış olduğu video, onlar paylaşıyor. Ben ise tercüme etmeye çalışacağım. Normalde zaten Kırgızların ve Taciklerin evleri yan yana, yakın hepsinin. Burada onu göreceksiniz. Bakın burada askerler de var. Kolluk kuvvetleri de burada var. Tacik halkıyla ne yazık ki askerler de var. Oradaki mesela diyor ki burası diyor Taciklerin evi diyor. Taciklerin evinin olduğunu söylüyor. Taciklerin evi var orada diyor. Orası diyor Kırgız evi değil diyor. Normalde ev saldırmaya gidiyorlar ama oradaki diyor ki burası diyor Taciklerin evi diyor, durun diyor. Diğeri diyor Kırgızların evi diyor ve ne yazık ki o Kırgızların evine de saldırıyor. Bakın yani burada aslında ikisi de yan yana, evler yan yana. Bunlar komşu.
Hiçbir problem yokken birdenbire bu su yüzünden oluyor, değişik şeyler yüzünden oluyor genelde. En çok da su meselesi yüzünden problemler oluyor, savaş oluyor. Yani çatışma oluyor. Önceden de silahlı çatışmalar olmuştu ama ufak çaplı olmuştu. Hemen yatıştırılmıştı ama bu sefer ne yazık ki şu mübarek Ramazan ayında bile iki Müslüman ülke birbiriyle ne yazık ki böyle olumsuz şeyler yaşıyor. Bir de şu an Celalabat şehrindeyiz, şuradayız. Celalabad'da ben burada yaşıyorum şu an. Bize de yakın sayılır 6 saatlik bir mesafede bulunuyor Batken şehri. Şu an burada da Kırgız halkı ve bizler de yardım kampanyası başlattık. Burada sosyal yardımlaşma dernekleri var. Onların aracılığıyla onlara yardım gönderiyoruz. Hatta bizim burada tanıdığımız hemşireler Batken'e gittiler yardım etmeye. Ne yazık ki çok sayıda yaralı var. 13 yaşında bir kız çocuğu vefat etti. 31 kişi de hayatını kaybetti genel olarak. Cumhurbaşkanı da Almanya'daydı. Hemen özel uçağıyla geldi. Batken'e geçti. Oradaki durumu kontrol altına almaya çalıştı. Ve Tacikistan yetkilileriyle görüştü. Şu an iki tarafta ateşkes anlaşması yaptı. Ama halk yine Tacikistan halkı devam ediyor diye söyleniyor ama şu an için düne kadar çoktu dün. Bugün için biraz daha sakin ortalık. Evet, burada o dediği gibi o da diyor ki işte burası diyor Kırgız evi, burası Tacik evi. Yani yan yana da hepsi birbirine kardeş. Aslında bunun şu haritaya bakacak olursak Kırgızistan'da Batken, bir de Oş şehri var burada. Şurası da Andican var ya, Özbekistan Andican. Orası da problemliydi. Ama elhamdülillah artık İslam Kerimoğlu'dan sonra şu anki hükümetle Kırgız hükümeti çok çok iyi. Böyle Kırgız-Özbek problemi yok elhamdülillah. Eskiden vardı bu ama şu an çok şükür öyle bir sıkıntı problem yok. İşte şu an Tacikistan'da var. Bakın haritaya. Yani Rusya bölerken öyle bir bölmüş ki hepsi birbiriyle iç içeyken bunlar hiçbir zaman için bir araya gelip birlik sağlamasınlar diye herkesin toprağını herkesin içine katmış. Böyle olmuşlar. Tabi o zaman Rusya SSCB olduğunda herkes yine beraber yaşıyordu ama özelliklerini ele alan mesela Kırgızistan olsun, Özbekistan olsun, Tacikistan olsun, bunlar kendi egemenliğini sağlayınca ne oldu? Sınır hattı çizildi. Sınır hattını da ama çizerken öyle bir şey yaptı ki Rusya, bunlar da hiçbir araya gelemesinler. Niye? Sınırlarını iç içe koydu. Eskiden yani 10 yıl önce mesela şurada Kızılkaya Kademçay var. Kademçay yolunda Şuraya geçerken Özbekistan sınırına gidiliyordu. Özbekistan sınırındaki polislerden geçiyorsunuz. Sonra bir de şurada Tacikistan sınırı var. Şurada. Tacikistan sınırına iki tane sınır geçiliyordu. Bir şehirden bir şehre gitmek için. Şurada bak. Şurada. Şurada. Yani şu an o yok. Kaldırıldı ama eskiden yine böyle bir problem vardı. Ama yine ne yazık ki bu sıkıntılar devam ediyor. Evet, biz videoya devam edelim. Tabii üzücü, çok böyle olumsuz videolar var. Çok olumsuz. Onları göstermeyeceğim. Sadece birkaç video göstermek istiyorum. İşte bu diyor Kırgız evi diyor. Burayı şey yapın diyor. Yakın yıkın diyor. En son benim okuduğum Kırgız haberlerine göre kolluk kuvvetleri onların, yani Kırgız kolluk kuvvetleri askerleri Tacikistan ateş ama Tacikistan'daki tanklar, işte füzeler ne oldu? Ne yazık ki Kırgızistan halkının, Kırgız vatandaşlarının evlerine saldırdılar. Evet bakın askerler. Burada bir de bizim en çok burada takip edilen Azatlık diye bir televizyon var, radyo aslında bu. Oradaki olayı değerlendiriyor.
Мына ушундай көйлөп
Yani ateş atılmaya başladı diyor.
качтык. Качканда
Üzerimizdeki elbiseyi bile değiştiremedik diyor. Yani öyle gömlekle çıktık.
Тапкебиз жок, жылаңаяк үйлөр
Yani ayakkabımız bile yok ayağımızda. Yılan gibi hemen çıktık diyor.
ачык калган.
Sürüne sürüne yılan gibi çıktık diyor.
Дубалды кармап качыңыздар деп.
Yani duvarı arkanıza alıp kaçın dediler diyor.
Дубал бекем, дубалды кармап жөргөлөп качтык.
Эл кире албайт. Тажиктер басып
Yani insanlar diyor giremiyor, Tacikler diyor buraya bastı diyor.
10та солдат
Yani Tacikler ele geçirdi diyor.
турат өйдө жакта. Бирок тажиктердин солдаттары максаты эл.
Asıl maksadı el, yani halktı diyor.
Эл кире албайт.
Ateş atma. Biz şu an giremiyoruz diyor.
Барып карап карап кайтып
Tekrar gittik, baktık baktık, geri döndük diyor.
баралар күйгүзүп атат.
Yani yerimize gidemiyoruz, yakıyorlar.
Күйгүзүп атат. Экиден экиден күйгүзүп атат.
İkiden ikiden diyor, yakıyorlar diyor. Spiker de soruyor.
Үйлөрдү. Ал жерде бир 15 күйгөн болсо, 20 почти.
Evleri mi diyor? O diyor ki evet evleri yakıyor diyor. 25 tane, 15-20 tane ev yaktılar diyor.
20дан ашык үй күйгөн калган.
20'den fazla ev yakıldı diyor.
Күйүп калган.
Yaktılar.
Машиналар бар, башкасы мал.